Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ekonominin iyi gittiğini söylüyor. İşçi, çiftçi, esnaf, emekli bu iyi gidişi göremiyor. Hatta sanayici de konkordatoyla başı dertte, borçlarını ödeyemiyor. İcra dairelerinde derdest durumda olan dosya sayısı 24 milyon 769 bin 227'yi buldu. Çiftçi, besici, üretici bu yılda kapısında sık sık haciz gördü. Arsa, tarla, traktör, inek, koyun, keçi, buğday, ev eşyası icralık oldu. Yetmedi. Vatandaşın evinde haczedecek bir şey bulamayınca vatandaşa ait güvercinlere haciz işlemleri uygulandı. Özel bir banka borcu için vatandaşın güvercinlerine haciz uyguladı. Güvercine bile artık haciz geliyor. Yozgat'ın Yerköy ilçesi icra dairesinde yer alan satış listesinde 9 adet dumanlı güvercin, 4 adet beyaz güvercin, 4 adet Arap güvercin, 20 adet deve tüylü güvercin haciz işlemine tabi tutuldu. Dumanlı güvercinler için 2700 lira, beyaz güvercinler için 1200 lira, Arap güvercinler için 1200 lira ve deve tüyü güvercinler için 6000 liraya kadar değer biçildi. Resmi kayıtlara bu işlemler geçti. Haciz icra artık güvercine kadar indi. Ekonominin vatandaşı nasıl tükettiğinin somut göstergesi. 2 Aralık 2025 tarihi itibariyle icra dairelerine gelen dosya sayısı 9 milyon 698 bin 57. Derdest devam eden dosya sayısı ise 24 milyon 769 bin 227. Bir yıl önce 2 Aralık 2024'te gelen dosya sayısı 8 milyon 529 bin 909 idi. Derdest dosya sayısı ise 22 milyon 912 bin 191 idi. Milyon milyon artan icra dosyaları ailenin, vatandaşın yaşam mücadelesinde ne kadar sorunlu ve sıkıntılı olduğunun göstergesi. Vatandaşın borcu büyüyor. Emekli, dar ve sabit gelirli geçim sıkıntısı katladı. İşsizlik yanında ürettiğinden kazanamayanlar da borçlarını ödeyemiyorlar. Vatandaşların bankalara olan borç yükü taşınamaz hale geldi. Kredi, kredi kartı borçlarının toplamı 5 trilyon 332 milyar 18 milyon liraya erişti. Zamanında ödenmediği için takibe alınan borç 224 milyar 128 milyon lirayı buldu. Toplam borç 5 trilyon 556 milyar 146 milyon lira. Buna ek olarak TOKİ'ye borç 80 milyar, varlık yönetim şirketlerine borç 79 milyar. Böylece vatandaşın toplam borcu 5 trilyon 715 milyar 146 milyon lirayı buldu. Bu borç yüküyle vatandaş nasıl hayatta kalacak? İktidar ekonomiyi düzenlediğini söylüyor.
Ama ne haciz işlemleri duruyor, hatta hatta güvercine kadar icra inmiş durumda ve dar gelirli, sabit gelirli büyük bir sıkıntı içinde. Yerköy'de yaşanan güvercinlerin icra yoluyla fiyatlandırılıp satışa çıkarılması masal gibi. Çiftçi, işçi, esnaf kimle konuşsanız sorunlarını anlatıyor. Emekli aldığı maaşa geçinemiyor. Haciz işlemleri durmadan devam ediyor. Daha önce kanun teklifi de verdik. İnek, koyun, tarla, traktör, arazi gibi çiftçinin üretimi sürdüreceği, besicinin yaşamını devam ettireceği alanlarda icra işlemleri uygulamayın. Çünkü buralarda üretim yaparak, hayvanını besleyip satarak döngüyü sağlayabilir. Bunlara el konulduğunda bu insanlar nasıl ayakta kalacak? Çiftçimiz ürettiğinden para kazanamıyor. Girdi maliyetleri yüksek. Pazarlama sorunu var, depolama sorunu var ve aldığı tohum sattığı ürünün neredeyse 3 katını bulmuş durumda. Böylesi sıkıntılı süreçte hala sıkı para politikası olumlu sonuçlar verdi deniyor. Sıkı para politikasının erdiği nokta evdeki güvercine haciz işlemi uygulayacak kadar gözü kararan ve bu anlamda vatandaşın elinde ne var ne yoksa almaya çalışan bir anlayıştır.